Güzel bir araba yan
İyi vallahi, iyiler.
O kadar da olsun. Allah. Evet, Türkan Hanım'ın gizli dünyalarını biraz sonra göreceğiz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Kurdaleleri asmıyorlar. Bunlar benim uğur kurdaleleri.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Alalım.
Makasları ne yapıyoruz? Makasları
Bakalım.
İyi akşamlar.
Kurdaleleri.
Evet,
Koy bunları da çekmeceye.
Evet, Türkan Hanım buyurun.
Fotoğrafları şimdi yaklaşık bir altı yedi yıldır toparladım. Yeni yeni e, yani beş yüz aşkın bir fotoğraf toparladım. E, onlardan böyle konsepti bir bütün olanları, mesela enteresan olanları seçiyorum. O çalışmaları yapıyorum. Yani günümüzdeki işte çocuklarımıza, ailelere aktarmak için o dönemi fotoğraflardan yaptım.
Bunları fotoğraflardan aktarıyoruz.
Gerçek.
Kimin ya?
Fotoğrafını almıştım ya sizinle görüştüğümüzde.
Bir şey demedik mi? Allah Allah ya. Sen kimiz? Seni ayırdık mı biz yani? Hayret ya. Ne Hüseyin?
Şey, size arkadaşlardan
Osmanlı Tuğrası da var orada.
şeyden isteyelim.
Hamam
Hmm.
Şeyde işte yani kesin içeriye çünkü fiyatlar çok yüksek.
Kral evet.
Onun için mesela şu en yüksek rakamlı tablo benim bu iki buçuk milyon. Ki bir metrekareden şey nereye gideyim? Ben zaten önce
Ersin Bey.
o ilginç bir fotoğraftı. Ahmet Bey'e ilk göstermiştim.
Bu akşam tabii ki burada iki şey var. Belediyelerimizin üstlendiği rol ve halka hizmette sınır tanımamaları ve halkımızı eğitmek için, geliştirmek için e, büyük gayretleri İskele Belediyesi'nde görebiliyoruz. Tabii ki bu bölge gelişmek için çok mücadele eden bir bölge ve gerçekten bu bölgenin en büyük itici gücü ve gelişmeyi süratlendirici gücü İskele Belediyesi. İyi ki İskele Belediyesi var diyoruz. İyi ki böyle bir ekibi var ve böyle çalışmalar yapıyorlar. yirmi birinci yüzyılda tabii ki belediyeciliğin sadece çevre düzenleme, çöp toplama, e, sokak lambalarını değiştirme olmadığını bu akşam burada en güzel şekliyle görüyoruz. Vitraydan şiire, tiyatrodan, o hafta içerisinde tiyatrodan sinemaya ve birçok benzeri örneğiyle birlikte güzel bir hafta geçireceğiz. Ve yöre halkımızın çok daha fazla katılımıyla umut ediyorum. Ee, bu kültür akışından faydalanmalarını diliyorum. Bu akşam burada oturan birçok insan ülkelerinden kopup gelmiş çok farklı dillerde bize şiir sunacaklar bu akşam. Ee, eminim ki birçok insan diyor ki ya biz şimdi her dili nasıl anlayacağız? Ama merak etmeyin, şiir öyle bir dildir ki onların ne söylediğinden ziyade sizin ne anladığınız çok önemlidir. Yani orada bir şiir okunacak ama burada insan sayısı kadar şiir kendi versiyonlarını oluşturacak ve kendi dünyanıza göre o hissiyatı yaşayacaksınız. O yüzden şiirlerin hangi dilde söylendiği önemli değil, ee, sizin ne anladığınız önemlidir.
Açılışımız bu akşam beşinci kez düzenlediğimiz ve sekiz ülkeden şairlerimizin kendi dillerinde seslendirecekleri şiirlerin sunumu ile başlıyor. Hafta içinde vitray resim sergisi, film gösterimi, tiyatro, Türk sanat müziği, yazarlarla buluşma, klasik ve otantik müzik sunumları, Kadınlar Günü nedeniyle kadınlarımıza yönelik panel gibi etkinlikler yer alacaktır. Değerli kardeşlerim, kırsal kesimin merkezi konumunda bulunan iskelemizde halkımızı sanat ve kültürle buluşturmak, kendi öz değerlerimiz gençlerimizin sergileyeceği sanat ve kültür performansları yanında konuklarımızın becerilerini de izlettirmek bizler için büyük bir zevk ve mutluluk olacaktır.
İyi akşamlar. Kıymetli konuklar, sayın bakanlarım da az evvel, bir bakanım kaldı. Milletvekillerim, belediye başkanlarım, kaymakamım. Genellikle şiir okuyacağım gecelerde konuşmam ama bu kadar çok siyasiyi bir arada görünce ve mecliste de onları bulamayınca bir merhaba demek içimden geçti doğrusu. Ve bu akşam okuyacağım şiirler aşk ve sevgi üstüne. İyi yöneticiler aşık olmayı bilen insanlardır aynı zamanda. Ümit ederim ülkemizi yöneten insanlar da aşık olmayı bilirler ve daha güzel yönetirler ülkemizi. Tekrardan hoş geldiniz. Bir daha sevemem senden sonra, senin gibi seni sevdiğim kadar. Yaralanır yüreğim bir başka sevgiye, bir başka sevgiliye dikiş tutmaz, sevda tutmaz, aşk tutmaz. Her boşluk sana ait bir oda gönlümde. Oturur hasretin bir köşede, bir köşede ateşlerde heyecanların. Gülüşün bir köşede, bir köşede acısı yoklukların. Bir daha sevemem senden başka. Hasret sen, özlem sen, en gizemli bakışların, gülüşün en güzeli sen.
Sonsuz bir gözyaşı olsan da yüreğimde akamayan, tenimde ateş, içimde nefes sen. Ellerim yasaklı bir başka ele, gözlerim hapsinde gözlerinin, dilim kilitli, hecem tükenmiş, bir başka rüzgar vurmaz artık yüzüme. Bir daha sevemem senden sonra, senin gibi seni sevdiğim kadar. Yaralanır yüreğim bir başka sevgiye, bir başka sevgiliye dikiş tutmaz, sevda tutmaz, aşk tutmaz. Sen de bilirsin ki ey yar, sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Now I have once again fallen in love. This time with five different women during a ride on a number forty bus. How is one to gain control of one's life under such conditions? One of them wore a fur coat, another red Wellington. One was reading a newspaper, the other Heidegger, and the streets were flooded with rain. At the boulevard, a drenched princess entered the bus, oh furious and furious. But she jumped off at the police station and was replaced by two sirens with flaming kerchief, who spoke freely with each other in Pakistani all the way to the hospital, while the bus boiled in poetry. They were sisters and equally beautiful, so I lost my heart to both of them and planned a new life in a village near Rawalpindi, where the children grow up in a smell of hibiscus while their desperate mothers sing heartbreaking songs as dusk settles over the Pakistani plains. But they didn't see me. And the one wearing a fur coat cried beneath her glow when she got off. The girl reading Heidegger suddenly shut her book and looked directly at me with a derisive smile, as if she had suddenly caught a glimpse of Mister Nobody in his very own insignificance.
Duvarda bir tablo, omuzlarda bir ölü. Evin kendinden geçme hali. Bu benim uyandığım, dünyada her şey yeni. Göğsünde nehirler ve dağları ülkemin. Sonra postaneler, telgraf kuşları. Bu senin kapıların, pencerelerin. Ağ atan balıkçılar, çay evleri. Bunlar o saatler, kalbini kur. Dağa çıkarız, ateş yakarız, aya bakarız. Atları eğerle, sağrılarında rüzgar.
Gittim döndüm bir daracık köy yolu. İşte bu kadarız. Evler, odalar bu. Biz böyle meydanlar, sokaklar dolusu kendimizden çıkarız. Şurası Nisan, göğüs kemiğinin başladığı yer. Şu yağmur parmak uçlarında, kabaran toprak, taşan su. Biz böyle sevişmesek kimsecikler hatırlamaz unuttuğunu. Sen şimdi hatırladıkça hızlanan tavşan, çayır çimen bir büyümek sen şimdi. İç cebimde anahtar, köstekli saat. Söktükçe çivilerimi ürperdiğim boşlukta kopmak gibi bir buzuldan sen şimdi. Bu benim uyandığım. Dünyada her şey yeni. Koynumda şifalı otlar, haseki küpeleri.